Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere TapSwap airdrop'unu açıklayacağım. Bu aynı Not coin gibi tıklayarak para kazandığımız bir sistem. Sizlere aşağıya linki atacağım. Oradan direkt girebilirsiniz. Aynı şekilde böyle bastığımızda tekrar paraları kazandığımız bir sistem. Task bölümünden buradan yapmanız gereken görevler oluyor. Solana Wallet bağlama, Twitter'dan beğenme, Discord'a katılma gibi şeyleri var. Oradan zaten direkt 500.000 puanla başlayabiliyorsunuz. O 500.000 puanı alıp da arkadaşlar burada multitap'ı, yani dokununuzda bir dokunuşunuzu 2, 3, 4, 5 saydırabiliyorsunuz levellere göre. Enerji limitte fullüyorsunuz. Şu 3. sıradaki olanı fullüyoruz. En alttaki tap botu da aldığımızda tap bot biz oyunda değilken de kasmaya devam ediyor. Bilginiz olsun. Çok basit bir sistem. Direkt Telegram üzerinden katılıyorsunuz. Ben şu an herhalde ikinci gün oldu. Bugün 2 milyona kadar ulaştım diyebilirim sizlere. Diğer arkadaşlarımız da aynı şekilde güzel seviyelere ulaştı. Notcoin'den sonra TapSwap'ın daha yoğun olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten Notcoin'de güzel paralar dağıttı. Aşağıya referans linkini koyuyorum. Çok basit bir sistem arkadaşlar. Sadece bu şekilde bastığımızda enerjimiz bitiyor. Sonrasında yapmamız gereken bir şey daha var. Onu da göstereceğim. Günlük olarak arkadaşlar bize günde 3 kere 8 saatte bir olması lazım. Özür dilerim. 8, 16, 24 3'er kere bunları veriyor. Tapping Guru bastığımızda arkadaşlar her basışımızı gördüğünüz gibi kat ve kat veriyor. Bunu günde 3 kere bunu yapabiliyorsunuz. 3 kere enerji fullleyebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok işe yarayan bir şey. Bunları kesinlikle yapmayı unutmayın. Upgrade'leri yapmadan önce bu şekilde para kasabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık 20 saniye sürüyor ama gerçekten ciddi paralar, coinler kazandırıyor size gördüğünüz gibi. Bunu bir daha yapabiliyorum bu şekilde. Buradan da full tank'tan da enerjimi fullleyebiliyorum. Örnek veriyorum, şu an benim enerjim 3. Şuraya bastığımda 3 kere fullüyor. Tekrardan tek tek basabiliyorum. Bunları yapmayı unutmayın. Referans linkini aşağıya koyuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Airdroplar bu ara aşırı hype. Bu hype de elbet bir gün bitecek. O yüzden elimizden geldiğince kasmaya devam edelim.